Arkadaşlar selamlar. X ve Y pozitif tam sayılarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. X, Y sayısının EBOB'unu 5, ekoklarını 150 olarak vermişler. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Okey. Arkadaşlar bakın, EBOB'ları tek sayı, ekokları ise çift sayı değil mi? O zaman bu sayılardan biri tek, biri de çifttir arkadaşlar. Diyelim ki x çiftse y tek olacak. X tekse arkadaşlar y çift olacak. Gelelim şimdi öncüllere. Şimdi arkadaşlar çift veya tek dediğimiz zaman herhangi bir çift olduğu için arkadaşlar sonucumuz her zaman çift olacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış oldu. Arkadaşlar şöyle dikkat edin. Çiftle teki topladığınız zaman sonuç tektir. Tekli çifti sonuç topladığımızda da sonucumuz yine tek olacağı için ikinci öncülümüz doğrudur. Şuraya dikkat edersek arkadaşlar diyelim ki x çifttir, tamam mı? Y de tekse arkadaşlar şöyle düşünelim. Bakın tabanı çiftse kuvveti ne olursa olsun sonucumuz çift oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla y de tek kaldığı için üst kuvvetinin ne olduğunun bir önemi kalmadı. Sonuç her zaman teke eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla hani şöyle düşünelim. Çiftle teki topladığımızda sonucumuz tektir veya tekle çifti topladığımızda yine sonucumuz tek olacaktır. Bu durumda hem ikinci öncül hem de üçüncü öncül doğru olacaktır.